Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
9'larla alakalı iki tane pratik yöntem var. Biri yazı ile, biri parmak ile. Şimdi yazıyla olanı önce size göstereceğiz. Sonra parmak ile olanı size göstereceğiz. Yanımda Mehmet ve Elif var. Başlıyoruz. Başlayalım. Mehmet beni yönlendirsin. Ne yapayım Mehmet önce?
İlk baş 10 kere 9 yazacağız.
10 kere 9 yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şunu biraz şöyle kaydırayım. Sonra ne yapacağım Mehmet'im?
10 kere çarpı.
10 tane çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra ne yapacağız?
1'den 10'a kadar yazacağız sırayla.
1'den 10'a kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şu 9'u düzgün yazalım. Sonra ne yapacağım ben?
Eşittirleri koyuyoruz.
Evet.
Biliyor musun şu birleri yapamam.
Yapamamışım. Elif birleri yapamamadığımı söylüyor. Yaparız.
Ben bile nasıl yapıldığını biliyorum.
Evet, şimdi ne yapacağız Mehmet'im?
Ondan sonra 1, 2'den başlayıp 1.
Ben çizdim.
2'den başlayıp aşağı doğru ardışık sayılar yazacağız değil mi?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra şuradan başlıyoruz. 9, 8, 9'dan geriye doğru sayıyoruz bunu.
9, 8,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0,
Bakın 9'lar kendiliğinden oluşmuş oldu. Hemen kontrol edelim. 9 kere 5 45.
45,
Bakalım doğru yazmış mıyız? 45. 9 kere 2 18.
18,
Mehmet ezbere bildiği için hemen söyle. Ben de kontrol yapıyorum. 18. 9 kere 7 63.
63,
Çok güzel. 9 kere 10 90.
90,
Şimdi yazı ile alakalı pratik yöntemimi herkes görmüş oldu. Şimdi Mehmet parmaklarıyla bize gösterecek nasıl bir pratik bir yöntemimiz var. Mehmet parmaklarını koy. Evet. Hatta Elif'in parmaklarını mı kullansak acaba? Bize yardımcı olur musun Elif, parmaklarını verir misin? Vermiyor Elif. Şimdi bakalım. Mehmet'in 1, 2, 3, 4, 5. Sağ elinde 5, sol elinde 5. Toplam 10 tane parmağı var. Şimdi bunları kullanarak 9'ların bu pratik yöntemini öğreneceğiz. Şimdi 9 kere 3 diyorum. Mehmet 3. parmağını kapatıyor. Kapattığı parmağa kadar onar onar sayarım. 10, 20.
10, 20,
Sonraki parmakları birer birer sayıyorum.
7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 27. Bakalım aşağıdan doğru mu yazmışız? Burada da 27 var. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar kolay?
Evet.
Evet. 9 kere 5 yazalım şimdi Mehmet. 5. parmağını kapattı. Buraya kadar onar onar sayıyorum. 10, 20, 30, 40. Kaç tane kaldı burada? 5, 45.
5,
Hemen tablomuza bakalım. Orada da aynı mı?
45. Doğru. Çok güzel. 9 kere 7 yapalım. Mehmet göster parmaklarını.
9 kere 7.
9 kere 7. 7. parmağını kapattı. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bu tarafta kaç kaldı arkadaşlar? 3, 63.
Ama bir anlamış.
Hemen bakalım.
Bir anlayamayacaklar.
Evet, biri anlayamayacağını söyle. Bir dahakine güzel kalem aldığımızda tekrar yapabiliriz bu videoyu.
Baba bir ben yapayım.
63. Sen şuraya 1 yapabilirsin Elif. Tamam. Elif 1 yapıyor size arkadaşlar. Elif bu arada anaokuluna gidiyor. Başarılı bir öğrenci. Bakalım.
Bir ne?
7 mi yaptın?
Evet, kitaplarda öyle oluyor yani.
Baba.
Evet. Şimdi yan tuttuğumuz için onu düzelteceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Bu kaç Elif?
2.
2 mi?
Evet,
2.
Tamam.
gayet de
Evet, devam edelim Mehmet. Parmağını koy buraya. Hepsini yapalım. 9 kere 1.
9.
9 kere 1. 9 değil mi? Birinci parmağını kapattı. Burada kaç tane parmağı kaldı? 9 tane. 9 kere 2. İkinci parmağını kapattı.
10.
10. Burada kaç kaldı?
8.
8, 18. 9 kere 3.
Yani buradakilerle buradakileri topluyoruz.
Evet.
Ama buraya 10'ar sayıyoruz.
Evet. Evet. 9 kere 3. Üçüncü parmağını kapat. 10, 20. Burada kaç kaldı? 27. Değil mi? 9 kere 4.
36.
36.
6.
9 kere 5.
45.
45. 9 kere 6.
54.
9 kere 7.
63.
9 kere 8.
72.
9 kere 9.
81.
9 kere 10.
90.
90. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar kolaymış. Şimdi Elif'in yaptıklarına bakalım. Elif ne yaptın kızım?
Ne?
Aslında Elif düz yapmış da.
Bu neydi Elif? Gülen adam mı? Ne? Anlayamadık bunu. Neye benziyor? Bu E yapmış.
Ben.
Evet, Elif E yapmış. 1 yapmış. Bir de 2 yapmış. Şu neydi Elif?
Ne?
He.
Elini çekersen anlarsın bir.
Bu 1, bu 7 diye.
He, 1, 7.
Kitaplarda çizgi yapmıyor ya.
He, şöyle yapmak istemiş. Elif 1'i böyle yapmak istemiş, değil mi? Böyle mi yapmak istedin Elif?
Evet. Ama yapamadım, zorlaştım.
Tamam. Ben o zaman şuradakini düzelteyim. Şuradakini düzelteyim. Tamam mı?
He.
Senin istediğin gibi olsun. Şimdi anlar mı arkadaşlarım?
Evet anlar.
Anlar. Hızlıca özetliyoruz. Çarpım tablosunda 9'lar arkadaşlar. 9'lar. 9'lar dilim görüyor musun? Bazen dilim sürçüyor. O da bizim memleketten kaynaklanıyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 9 yaptık. Sonra 1'den 10'a kadar sayıları yazdık. Şuradan başladık arkadaşlar. Önce sütunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaptık. Sonra buraya 9 başladık. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne olmuş oldu? 9'lar çarpım tablosunda otomatik olarak oluşmuş oldu. Parmakla alakalı yöntemi de Mehmet'le size gösterdik. Hepsini tek tek yaptık. Şimdi 3. parmağı kapatıyorum.
10, 20, 7 var.
10.
Topluyoruz 27.
Evet, şimdi Mehmet anlatsın. Sor bana Mehmet. Ben kapatayım, sen anlat arkadaşlarına.
9 kere 5.
5. parmağımı kapattım. Anlat şimdi kuralımızı.
Şimdi kapattığımız parmağa kadar onar sayıyoruz.
Evet, say.
10, 20, 30, 40.
Evet, burada da 5.
Burada da 5 var. 40 ile 5 toplayınca 45.
Evet.
Yani cevap 45.
Evet, başka sor, onu da yapalım.
9 kere 7.
7. parmağımı kapattım. 63.
Şimdi 10, 20, 30, 40, 50, 60. Burada da 3 parmak var. 63 topluyoruz.
Evet, başka sor.
9 kere 9.
9. parmağımı kapattım.
Burada 8 parmak var. Yana bir 0 da ekleyip 80 de yapabiliriz.
Evet.
80 artı 1 81.
Evet, başka sor.
9 kere 8
Ne yaptım?
8. parmağımı kapattım.
İnsanlar.
Evet.
72
Evet. Bakın artık oturunca artık saymaya da gerek kalmıyor. Ben kapatıyorum. Mehmet hemen söylesin. 9 kere 4.
36 27 18 63 45 56 54.
9 kere 9 kere 2. 9 kere 7. 9 kere 5. 9 kere 6. 54. Gördünüz mü? Ne kadar pratik bir şey arkadaşlar. Aynı videonun 7'ler, 8'ler, 9'lar ve 6'lar olan 6'lar, 7'ler, 8'ler ve 9'larla alakalı pratik yöntemi olan bir videomuz var kanalımızda. O videoyu da güncelleyeceğiz. Şimdi siz bir idare edin.
Evet.
Renkli yazan kalemlerimiz yok. Renkli yazan kalem aldığımız zaman videoları yenileyebiliriz.
Evet.
Sağlıkla kalın.
Sağlıkla ve koronavirüsten uzak durun. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyun.
Bravo. Sen de aynısı söylüyorsun değil mi?
Maske, mesafe, temizlik kurallarına uymayı unutmayın.
Evet.